İnsanlar neden zenginliğin ve güzelliğin Allah'ın verdiğini unuturlar?
Yakışıklım, senin işte böyle derviş ruhlu olduğunu, bu kadar derin düşündüğünü kim bilsin? Sokakta geçen, yanından geçen normal bir insan zanneder seni. Baksana ne kadar güzel, ne kadar derin düşünüyorsun. Allah seni nuruyla sarsın, cennetiyle şereflendirsin. Zenginliği kendi kazandığı zannettiği için vahşiyane bir şımarıklık, vahşiyane bir büyüklük hissi, insanları kale almamak, insanlara tepeden bakmak, adeta başka bir mahluka dönüşmek durumunda oluyor bazı zenginler. Yani insana benzemiyor. İşte insana merhaba edersin değil mi? Ona merhaba diyemezsin. İnsana nasılsın dersin, ona diyemezsin. İnsana güler yüz göstertirsin, ona gösteremezsin. İnsanla dost arkadaş olabilirsin, onunla olamazsın. Çünkü başka bir mahluka dönüşmüş. İnsan olmaktan çıkmış. Bazı zenginler var, bütün insanlardan nefret ediyor. Korkuyor malını elinden alacaklar diye. Bütün insanların potansiyel malını elinden alacak varlıklar okuyor. Yani böyle vahşi kediye ciğer falan verirsin de hayvan nasıl delirir? Yerleri falan pençeler. Hırlar böyle etrafına, dehşet içine bakar. Hatta kapar, çalıların arasına götürür. Tek başına yemek için. Vahşi hayvan gibi oluyor. O malı mülkü Allah'ın verdiğini tamamen unutuyor ve onun görüntüde olduğunun da hiç farkında değil. O kadar cinnet geçirmiş vaziyette. Halbuki evine bakarken gözüne şöyle yandan bastırsa ev şöyle bir gidecek. Bir gözünü kapatsın, bir gözüyle baksın. Malikane, ucu bucağı yok. Gözüne bastırttım malikane, hop bir aşağı bir yukarı. Bir sağa bir sola. Hani dışarıdaydı? Neredeymiş? Beyninin içindeymiş. Sen dışarıda diyorsun, kasım kasım kasılıyorsun. Halbuki beynin içindekine sen malikanem diyorsun. Benim diyor muazzam bir yatım var. Dünyada emsali yok diyor. Geç karşısına bir bak bakayım neredeymiş. Bir bastırıyor yatta, bir ileri bir geri. Bu sefer motorlar çalışmıyor yani öyle. <laughs> Kendinden gidip geliyor yani. Hani neredeymiş? O da beynin içinde. Kim yaratıyor? Allah yaratıyor. Neyine kabarıyorsun ya? Neyine şişiyorsun? Benim yakışıklım bu güzel gerçeğin farkında. Onu da güzel ifade etmiş. Veli yüzlü. Allah ona uzun ömür versin, sağlık, sıhhat versin. Tam cennet arkadaşı maşallah.